İnsanlık tarih boyunca hep merakın ve keşfetme arzusunun peşinden gitmiştir. Sınırları zorlamak, bilinmeyene uzanmak, bu serüven bizi en uzak hedeflere taşıyacak. Yıldızlararası göç sadece bir bilim kurgu fantezisi mi, yoksa yakın geleceğin en büyük projesi mi? Uzay yolculuğunun ilk adımları yirminci yüzyılın ortalarında atıldı. Soğuk Savaş'ın rekabetçi ruhu, insanlığı yıldızlara taşıyan kıvılcımı çaktı. on iki Nisan bin dokuz yüz altmış birde Sovyet kozmonot Yuri Gagarin, Vostok bir kapsülüyle dünyanın yörüngesine çıkan ilk insan oldu. Bu tarihi yolculuk sadece yüz sekiz dakika sürdü ama insanlığın uzaydaki potansiyelini gözler önüne serdi. Gagarin, yeryüzüne döndüğünde bir kahraman olarak karşılandı ve insanlık artık uzayın derinliklerine bakmaya cesaret edebilirdi. Bu cesur adımları bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a yapılan tarihi iniş takip etti. NASA'nın Apollo on bir göreviyle Neil Armstrong, insanlık için dev bir adım atarak Ay yüzeyine ayak basan ilk insan oldu. Bu başarılar uzay araştırmalarında bir dönüm noktasıydı, ancak bunlar sadece bir başlangıçtı. Uzay yolculuğu büyüleyici olduğu kadar zorluklarla doludur. Mikro yerçekimi insan vücudunda kas ve kemik kaybına yol açar. Güneş radyasyonu uzun süreli maruz kalındığında ciddi sağlık sorunları yaratabilir. Uzayın sonsuz boşluğu psikolojik izolasyonu da beraberinde getirir. Ancak bu zorluklar insanlığın uzaydaki varlığını sürdürme kararlılığını engellemedi. Uzay araştırmaları sadece keşiften ibaret değil. Yörüngedeki uydular sayesinde iletişim kuruyor, hava durumunu tahmin ediyor ve gezegenimizi gözlemliyoruz. Uluslararası Uzay İstasyonu I S S gibi platformlar, tıp, malzeme bilimi ve tarım gibi alanlarda çığır açan deneylere ev sahipliği yapıyor. Uzay teknolojileri günlük yaşamımızın her alanına entegre olmuş durumda ve insanlığın geleceğini şekillendiriyor. Şimdi gelelim bin yıl sürecek o destansı yolculuğa, yıldızlararası göç. Bu, tek bir insanın ömrünü aşan, nesiller boyu sürecek bir serüven. Böyle bir yolculuk için nesil gemileri inşa etmek gerekecek. Bu gemiler, kendi kendine yeten, kapalı ekosistemlere sahip devasa yapılar olacak. İçlerinde tarım alanları, yaşam alanları, hatta parklar bulunacak. Astronotlar ve aileleri bu gemilerde doğup büyüyecek, nesiller boyu uzayda yaşayacaklar. Bin yıl sürecek bu yolculukta yaşam nasıl olacak? Gemide doğan çocuklar, evrenin uçsuz bucaksızlığını evleri olarak bilecekler.